Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bize Teksas'tan geliyor. Teksas'ta bir tane polis bir aracı durduruyor. Arabanın içerisinde iki kişi var. Şoför ve ön koltuk, ön yolcu. Ön yolcunun birkaç tane aranması var. Tamamıyla normal şeylerdir. Şahsen kariyerimde defalarca karşı karşıya geldim. Arabadan çıkartıyor bir kişiyi. Kişi tamamıyla herhangi bir sorun yaratmıyor, herhangi bir direniş yaratmıyor polise. Neyse polisler bu arkadaşı tutukluyor, kelepçeliyor, götürüyor merkeze. Birkaç soru soracak e, aranmalarıyla alakalı. Yani bir ifade alma muhabbeti vardır. Onu yapacaklar. Onu yaptığı zaman eleman bayağı gençlik bir şey. Yani otuz dokuz yaşında bir şahıs. Ee, tam ifade odasında birden yani aniden bir şeyler oluyor ve bu kişi hemen hayatını kaybediyor. Çok garip bir şey. Ee, neden olduğunu tamam bilmiyoruz şu anda. Daha otopsi falan var. Bu olay daha yeni oldu. Bunu yapacaklar. Ondan sonra öğreneceğiz neyin ne olduğunu. Ama şahsen benim bir teorim var. Bakayım sizler neler düşüneceksiniz. Neyse videoyu izleyelim. Baştan sona bakalım sizler neler düşüneceksiniz. Hadi başlayalım.
Texas I D or Mississippi or
I, got, I just, I just got a Texas I D last It's like Franklin.
Okay, cool. What's your last name? I'm sorry?
Franklin.
Last name?
Franklin.
It is Franklin? Okay.
Neyse bilgilerini alıyor.
Your first name, brother?
Kişinin üzerinde kimlik yok.
Huh?
Your first name?
X A. X Z.
X.
Z. A V. I E R.
A R.
I E R.
I E R.
Franklin was later taken into custody because of several outstanding warrants.
If you step up for me, brother.
Arabadan çık diyor.
Step up for me real quick. Let's go put you in handcuffs. You're just detained right now. No big deal.
Seni kelepçeleyeceğim diyor.
You got any weapons in your box? No. I'll pat you down real quick, all right?
Silah var mı falan yok mu? Normal rutin şeyler üzerine arıyorlar. Neyse polis istasyonuna geldiler. Araba kişiyi bak gördünüz arkadaşlar, aradılar değil mi? Üzerine aradılar. Ama şimdi iki türlü arama var arkadaşlar. Ee, bir, sadece silah için arıyorsun kişiyi. Üzerinde bıçak, tüfek, tabanca falan var mı? Hani güvenlik için arıyorsun. Çabucak arabaya koyuyorsun. Ben onu sevmiyorum şahsen. O yapılır ama aniden olay yerinde yapılır. Bir kişiyi çıkarttın, hemen üzerine ararsın. Üzerinde bir şey var mı bana zarar verecek? Ondan sonra konuşursun falan filan. Arabana koyacaksan çok daha detaylı ararsın. Çünkü üzerinde herhangi bir şey varsa çıkartıp atmasın. Arabada koltuğun altına falan koyup saklamasın. Anlıyor musun? Bu tür şeyler yüzünden. Bir de aynı zamanda yemesin diye arkadaşlar. Bazı insanlar yutuyor üzerinde ne varsa. Şimdi teori konusuna gelince benim düşüncem bu arkadaşlar. Acaba bu arkadaş polislerin görmediği bir poşet üzerinde uyuşturucu mu vardı? Hani pantolonun içine koyuyorlar, yapıyor arkadaşlar. Bazıları popoların içine bile koyuyor. Bu bir gerçek. Yapıyor insanlar bunu polislerden saklamak için. Acaba bunu çıkartıp Yedi mi? Yani şeyle, poşetle yuttu mu? Ve karnın içerisinde poşet mi patladı? Çünkü her şey normal, adam hemen ölüyor. Yani aniden oluyor ve ölüyor. Devam ediyoruz. Neyse, polis departmanına geldiler, karakola geldiler diyelim. Merkeze geldiler. Şu ana kadar polisler yüzde yüz profesyonel. Herkes çok iyi davranıyor kendisine. O da çok iyi yani. Onun da yaptığı herhangi kötü bir şey yok. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu göstereyim. Şurası. Bilmeyenler için. Aa, burada şey var, su. Ee, sana bir polis biber gazı yaptığı zaman buraya geliyor. Burada böyle gözlerini yıkama istasyonu bu. Biber gazından. İfade odası. Burada yavaş yavaş hasta olmaya başladı arkadaşlar. Bence kesinlikle bir şeyler yuttu. Benim düşüncem o.
I go tissue, okay? Be right back.
Kesinlikle bir şey yuttu abi bu. Normal değil bu.
Hey, let me know if you need more tissue, but they are on their way, okay?
Everything okay? I'm gonna take your hat real quick.
Her şey yolunda mı diyor.
You okay? What's wrong?
Throw up blood.
Diyor ben diyor kan kusuyorum diyor şu anda.
From what?
Huh?
From what?
Uh, I I have wood I'm a recovered alcoholic.
Okay. All right.
Ha. Diyor ben diyor e, alkolüyüm diyor. Kurtarmaya çalışıyorum çok yüksek alkol içtiğimden. Acaba alkolü bir anda bıraktı ondan dolayı mı bu? Çünkü biliyorsun arkadaşlar bu da olabiliyor. Şu anda bir alkolik gelsin önüne, adam yani içmeye alışmış. Her gün içiyor çok fazla. O adam bir anda alkolü bıraktığında ölüyor adam. Öyle aniden bıraktıramıyorsun adamı. Yavaş yavaş bıraktırmak zorundasın. Anladın mı? Bu da şu anda diyor ben diyor alkolü bıraktım, alkolüyüm diyor. Belki ondandır diye. Ama ben halen şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu bir şeyi yuttu. Bence üzerinde bir uyuşturucu falan vardı, onu yuttu.
They got a, I think they got a ambulance coming, okay? You know.
Ambulans çağırdılar.
What's going on, bro?
İşte paramedikler geldi buraya.
What's going on with you, man?
Durmuyor falan filan, konuşacaklar.
Check you out here.
Huh?
Check you out. How long you been feeling bad? This morning? The real shit for me. What kind of medical problems you got?
<clears throat> Pancreatitis.
Who?
Pancreatitis.
Okay.
How long you had that?
Oh,
You drink a lot?
Bunun hastaneye gidip hemen midesinin yıkanması gerekiyor bence.
What would you like us to do for you today?
Beni hastaneye götürün diyor şu anda.
You already been? You ready to go to the hospital? Ready?
Neyse, zorla ayağa kalkıyor. Zorla yürüyor ve olay bu kadar abi.
Yes.
Ve arkadaşlar buradan hastaneye gidiyor, hastanede hayatını kaybediyor. Olay bu kadar. Şimdi ben o kadar videolar yapıyorum arkadaşlar Amerikalı Aynasız'da ve böyle devam da ediyoruz. Amacımız tabii eğlence de vermek sizlere, aynı zamanda eğitmek. Şimdi arkadaşlar her türlü insan izliyor bu videoları. Uyuşturucu uyuşturucu muhabbetleri varsa sende, yargılamıyorum şahsen arkadaşlar. Çok kişi gördüm. Uyuşturucu kullanıp da çok güzel, güzel insanlar da gördüm ben. Sorun yok. Abicim böyle bir durumda kendinizi bulursanız yapmayın. Onu yutmayın. Poşetle de yutmayın. Karnınızdaki içindeki asit onu parçalar. Bu şekilde ölen çok insanlar oldu. Adam yutuyor bir sürü kokaini, bilmem mefe, bilmem neler yapıyorsa overdose oluyor, hayatını kaybediyor. Yapmayın arkadaşlar. Yapan varsa. Neyse, e, burada gördüğümüz bence olay bu. Bunun detayını bilmiyorum. Böyle bir bilgi yok burada ama ben eminim ki böyle bir şey oldu. Sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce bu direkt alkolden dolayı mı bu hale geldi? Yoksa gerçekten Polisler bunun bilgilerini arabada şey yaparken, bilgisayarda bakarken o çıkartıp hemen yuttu mu arabanın içerisinde. Şimdi üzerine aradı polisler. Hani üzerine aradıktan sonra hani polisler olur unutmuştur, görmemiş. Yani unutma derken görmemiştir. Adam pantolon içerisine çıkıp yutmuştur. Ya da genelde böyle yapıyorlar. Adam biliyor arandığını. Olan polis beni tutuklayacak biliyor. Polis arabasının içerisinde bilgisayardan bilgilere bakıyor ya. O aradaki iki üç dakika beş dakika eleman kendi arabasının içerisinde oturuyor ya. O zaman çıkartıp yutuyorlar. Biliyor polis gelecek beni tutuklayacak diye. Belki böyle bir şey oldu. Bilmiyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorum olarak yazın düşüncelerinizi. Sizce ne oldu burada? Neyse. Tabii ben bu yorumları nasıl yapabiliyorum arkadaşlar? Yıllarca Amerika'da şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yaptım. Çok tecrübeler kazandım. Buna benzer birçok olay yerlerinde oldum. Ben de e, uyuşturucudan dolayı e, elimizde önümüzde ölen birçok kişiyi gördüm. Kötü şey. Neyse arkadaşlar. E, eğer sosyal medya kullanıyorsanız Instagram amerikali aynasız, kişisel hayatımdan vlog tarzı e, videolar, fotoğraflar atıyorum. Storiesidir falan filan. Eğlenceli geçiyor. Güzel zaman geçiriyoruz orada. E, Twitter'a bu tür videoları atıyorum arkadaşlar. Sansürsüz, güzel oluyor. Twitter yeni başladık oraya. Takip ederseniz sevinirim. Discord amerikalı aynasız sohbet, muhabbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Güzel bir ailemiz var orada. Neyse her yerde amerikalı aynasız. Eğer ilginizi çekiyorsa sosyal medyadan takip ederseniz hoşuma gider. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve selametle kalın.